Ben Aykan Yunus Dursun, elektrik bölümü öğrencisiyim. Lisede, teknik lisede elektrik bölümü okumuştum. Daha sonrasında üniversitede de aynı bölümü okumak istediğim için İstanbul Gedik Üniversitesi'ne başvuru yaptım. Burada da çok güzel bir eğitim süreci geçirdik. İki yıl boyunca hocalarımızdan, onların deneyimlerinden, iş sahası ile olan, aynı zamanda eğitimle ilgili olan bütün deneyimlerini bize çok iyi şekilde aktardılar. Eğitim sürecinde bizle sürekli iletişim içerisinde oldular. Onun dışında sektörle alakalı deneyimlerini ve bilgilerini bize aktarma süreçleri de çok iyiydi. Birbirinden kaliteli, deneyimli hocalarımız var. Burayı tercih etmemdeki en büyük sebeplerden birisi hem İstanbul içerisinde olması hem de ulaşımın kolay olabilmesiydi. Metroya, otobüslere, onun dışında E beşe vesaire yakın olması bizim için daha iyi oluyordu. Bu bölümü düşünecek olan arkadaşları üniversitemize bekliyoruz.